Amen gibi. Amen.
Bak adam bana pasta getirmiş. Bizim evdekiler yapmadı şunu ya. Vallahi diyorum bak 31 ne lan?
<laughs> Normalde ben 3 yaptım ama.
Şuna baksana. Adam bildiğin şey bu. Neydi bunun adı? Dur şu chat'i de at. Şimdi chat'i göremiyorum. Dur şu chat'i de at. Şimdi chat'i göremiyorum. Bu şey. Ne deniyor buna? Mezarlık değil mi kanka?
Aynen.
Bu mezarlık. Böyle biraz daha eğilirsem düşürür mü bu? Düşmez. Dur şunu renderlasın bir. Ha. Bildiğin mezarlık. Bak adam ince detayına kadar düşmüş. Bak burada drop var. Burada kazma kürek var.
Cihan.
Ver lan.
Kazmayı.
Önemli bir şey diyeceğim, dur da.
Ne?
Bu önemli bir şey diyeceğim diyorum.
Ne?
Öyle mi?
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum lan!
Tamam. Biz seni bugün destekleyen arkadaşları mutlu etmek adına Nimo TV olarak bir tane iPad çekilişi yapacağız.
Şimdi mi?
Şimdi haberin olsun, evet.
Valla. iPad çekilişi varmış.
Aynen.
Başlat. Ama şey değil mi? Çok güzel değil mi lan? Benim çok hoşuma gitti ha.
Şeyi dokusuna üstünde mezar taşında yazan.
Vedat Taş'ın onlar okusun kanka, ben okuyamıyorum burada, dur. Sen oku bakayım. Oku İso. İso oku!
<laughs> Oku.
Mal kaçıyor ya.
<laughs> Niye kaçıyor ya?
Kanka sen yapmadın değil mi bunu?
Ben okuyayım.
Tamam.
İsmi Mezarcı. Doğum yeri Erangel. Doğum tarihi 15.03.2018.
Niye oğlum 90'da doğdun lan?
Ama şimdi 3
Hayır ama. Oyun
Kanal mı?
yaşını kutladım.
başladı ya. Hani oyun başladığı tarih.
PUBG 3 yaşını kutlayınca ben de senin 3 yaşını kutladım PUBG'deki.
Ha. Mantıklı.
Doğum yeri Poçinki.
Poçinki yazmış.
Doğum tarihi ya da öldüğü yıl sonsuzluk.
Ölüm tarihi. Ölüm tarihiniz yok kanka.
Bu kadar ince olabilir mi?
Yok.
Dedim mi şu ana...
Benzinimiz var.
Bak benzin var ha lan, ciddiyim bak.
El bombası var.
Nerede lan el bombası?
3 var.
Şu yeşil olan mı?
Sağ köşede.
Ha gördüm şimdi. Ha, bu taraftan görünmüyor ki.
El bombası.
Oğlum çok güzel ha.
Üfle.
Üfleyince bir şey mi oluyor?
Mutlu yıllar kardeşim.
Kardeşim hadi.
Çok güzel.
Dilek tutuyoruz mu?
Tut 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 tut.
Sağlık ya, gerisi boş.
Hadi. Şimdi bekliyoruz.
Hadi eyvallah kanka.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Her şey
En iyi aldığım doğum günü pastasıdır bak bu.
eyvallah kardeşim.
Tadına bakacak mıydın küçük?
Kanka bence bunu yemeyelim, kıymayın ya.
İstediğim tarafından bak. Altta çatal getirdim sana.
Bence onu kıymayın ya.
El bombası niye?
200 bine düştü bu arada. 200 bin.
Bak.
Ha?
200 bine düştü.
Fark mı?
Aynen.
Bak şimdi arkadaşlar bak kaç fark var, bir saniye bakacağım.
200 bin abi.
200 bincik lan, hiçbir şey kalmamış ha. 200 bin.
Patlatacağız abi, patlatacağız.
Merminin birini ye.
Cihan, iPad Air çekilişi de geliyor.
Valla. Ne yani?
Evet.
Tadına bakacak mısın?
Abi bu insanlar bu kadar destek verdi.
Çatal getirdim senin için, tadına bakarsın tabii.
Biz de onlara bir güzellik yapalım.
Şimdi bakmayayım ya. Bakacağım yine de şimdi. Şimdi arkadaşlar Nimo TV demiş ki Cihan'a böyle yardım ediyorsunuz, destekçi olduğunuz için demiş ki bir iPad çekilişi başlatmış Nimo TV. Buradan patrona teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Şimdi onun ayarlarını yapacağım ben.
Şimdi bakın 199K, tamam mı? İyi izle bak kanka, fark nasıl kapanacak bak.
195K iyi izle. Arkadaşlar bahis bitti. Kazanan 2'ye veriyorum, tamam mı? Direkt yoncaları gönderin. Ben burayı yenileyeyim. 194K. Bakalım kaç yoncayla herkes göndersin, tamam. Gönderdim. Gönderin abi. Yıldızları da yollayın. Verdim bahislerinizi. Yıldızlarınızı da yollayın. Yoncalarınızı da yollayın. Yani ne var ne yok yollayın. Ben burayı bir yenileyeyim. Göreyim abi. Bak 194K yenilemiyorum. Gönderin hepiniz. Tekrar bahisini açarım ama gönderin, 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 gönder, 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 gönder. Yok başka bahis açmam. Gönderin gelsin ama bu güzel giderse, yani çok aşağı inerse gönderirim. Şey bahis açarım. Yeniliyorum abi. Oğlum ne oldu? Geri gittik. Yonca göndereceksiniz. Adamlar da atıyor kanka ya. Abi şu an adamlar bastırdı ha bak kanka. Bizimkiler de bastırıyor. 200K'ya çıktı. Anasını satayım bak oğlum vallahi gidip. Bak şu kadar var yaptığımız masraf ha.
Cihan. 20.30'da çekiliş başlayacak. Bir bildirim daha atılacak. Sen de Instagram çağıracaksan çağır.
Tamam. Kanka ben Instagram'ımı şimdi çağırmak istemiyorum. Instagram'ı ben geceye saklayayım ya. Ha?
Sen bilirsin. Ben söylüyorum.
O şeyi paylaşayım ben. Benim sana attığım iyi mi?
Hangisi lan o?
Ha?
Dur bakayım. Hangisi o?
Lan sana attım ya reklam basacağım dediğin şey. Onu Instagram'a paylaşayım mı?
Ha iyi. İyi iyi.
Hem Nimo TV'nin linkini de koyayım oraya.
YouTube'a attın mı onu?
Hayır, nasıl atayım onu YouTube'a? Yarınki videoya entegre edeceğiz ya kanka.
İşte ondan diyorum. Açacağım anlamında yani. Oğlum beni çok soruyor. Uykusuzluk ölüyorum ben burada. Arkadaşlar yoncaları atın bakalım. Aldığınız o kadar şeyleri, coinsleri.
Aynen abi, gönderin gelsin. Kanka süre ekleyeceğim buna, dur ben bir. Geri sayım mı yazıyorduk buraya?
Aynen geri sayım ekliyorsun.